Merhaba arkadaşlar. Bugün size hikayemi anlatma günü gelmiştir diye düşünüyorum. Ki öyle. Bir zamanlar baya bir zengindim. Hatta o kadar durumum çok iyiydi ki her yerde bir şeyim vardı. Bu kadarını bilin yeter. Sonra zamanla yaptığım hatalar önüme çıktı. Yaptığım tutarsızlıklar baya bir bana kayıp yaşattı. Meğerse yanımdakiler hepsi menfaatçiymiş, onu öğrendim. Zamanla adımı dahi unuttum. Kaptan Fakir olarak anılıyorum şu an. Sorun değil. Ve daha kötüsü o kadar hata yaptım ki şu an kendi ülkemde dahi değilim. Ülkemden atıldım. Ama olsun, kimseye kızgın da değilim. Kendi kafamdan hayaller kurdum. Bayağı bir, çünkü ülkemden atıldım. O kadar şeye rağmen çok fakir oldum. Kalacak yerim yok. Şu an bakar mısınız? O kadar kötü durumda olmama rağmen kendi gülümsememi kaybetmedim. Hayalimdeki arabaya bir gün yine kavuşacağım. Tabii hayali olarak bir şirkette yapmış sayılabilirim. Bu da şirket logomuz. Fakir Limited AŞ Şirket. Yakındır güzel günler. Bir diğer konuya gelmek istersek. Evet, nerede kalmıştık? En son ülkemden kovuldum. Umursamadım, bir şey olmaz dedim. Ülkemdir. Tekrar ne yapar eder geri dönerim. İstanbul'u özledim mesela. İstanbul'daydım. Sonra bu ülkeler de beni kabul etmedi şerefsizler, bilmiyorum neden. En sonunda Bratislava'ya geldim. Güzel bir ülke. Yani diğer şehirler bile beni kabul etmedi. Hatta olay şöyle ki bankalar dahi kapılarını bana açmıyor. Herhangi hiçbir şey yapamadım. Sadece ülkenin bana verdiği geçinme, 2000 euro geçinme parası. Allah'tan bakıyorlar yani, onu da veriyorlar. Sonra bana bir güzel bir teklif geldi. Yolda geçerken rastgele bir konuşmaya şahit oldum. Adam tır şoförü arıyordu. Benim de eski mesleğim, hatta eskiden daha büyük meslekteydim de Hafriyat Genel İşleri Müdürlüğü şirketim vardı. Neyse, fazla kurcalamayalım. Sonra bu konuşmaya şahit oldum ve araya girdim. Tabii halim falan kötü olduğu için ilk başta biraz terslendim. Sıkıntı yok dedim. Konuştum. Adam bana bir garaj verdi. Çöp gibiydi ama olsun, kalacak bir yerim vardı en azından ve beni bir deneme sürüşüne ekledi. Yapabilirsen seninle daha büyük işler yaparız dedi ve ben de kabul ettim büyük bir sevinçle.
Ve hikayemiz böyleydi. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serkan. İlk önce abone olun. Bugün yeni bir kariyere başlıyorum. Kaptan Fakir. Bu biraz daha gerçekçi olmaya çalışacak. Ve bize ilk sunulan iş fırsatını hemen değerlendirmeye geçelim. Hız kesmeden. Ama ben hikayemi bilenler için İstanbul'u özledim. Bir müzik olmazsa olmaz. Bizim için biraz hareketli, biraz diyeceğim de hareketli değil ha. Fazla arabesk. Şimdi bize verilen ilk fırsat, bu görevi başarmamız lazım ki biraz daha büyük işler yapabilirim. Çünkü bize güzel bir iş imkanı sunuldu. Hiçbir yerimiz yokken sıfırdan başlıyoruz. Bu arada tüm kural... Aa, bir dakika. Bir dakika, hemen geliyorum. Arkadaşlar ben direksiyonu kendi kendine döndür özelliğini kapatmıştım. Hah, şimdi daha iyi. Bize verilen nerede kalmıştı? Ha, bize verilen iş imkanını güzel şekilde değerlendirmemiz lazım ki daha büyük işler yapabilirim. Ah ulan İstanbul. Umarım yaparız ya. Bu hikayede tamamen trafik kurallarına uyulacak. Hiçbir şekilde hız sınırını dahi geçmeyeceğiz. Belirli yerlerde, yani biraz paramız olduğu zaman ceza yiyebilecek kapasiteye gelebildiğimiz zaman. Bir de bilgisayarda oynuyorum, bayağı bir zorlanabilirim. İnsanlara sataşmayacağız. Fazla hızlandık. Hızlanma yok. İleriki zamanlarda belki, neyse müziğin tadını çıkaralım biraz da olsa. 90'a sabitleyeyim. Tamam, bir dakika, 90'a sabitlesene oğlum. Ya da 87'de kalsın biraz, acelemiz yok. Kısa mesafe. Allah İstanbul. Bu arada bir şey daha söyleyeyim. Biz bunları zamanla yavaş yavaş açacağız. Kendi ülkemize dönebilmemiz için adım adım. Yavaş yavaş başaracağız. Tamamen hikayeye odaklı gideceğiz. Sıkıntı yok. Bunu da söyleyeyim, öyle devam edelim haydi.
Kardeş. Hızlı gidiyorsunuz, durumunuz iyi, paranız var. Biz basamıyoruz işte. Yapacağız ya büyük ihtimal. Sıfırdan başla. Haritaları dediğim gibi yavaş yavaş açacağız. Bir anda girmeyeceğiz. Devam edelim kaptan. Dur lan, o neydi? Rica etsem sola. Dur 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 dur. Heh, şöyle daha iyi, daha iyi görebiliyorum. İstanbul. Bana mı alır be? Bu bölüm biraz kısa olacak. Yani bir 10 dakikaya falan yetişirse iyidir. Hatta biraz yavaşlayayım. Biraz kısa tutacağım. Bu tanıtım videosu gibi düşünün. Tanıtım bölümü. Her şeyi yavaş yavaş yapacağız. Çünkü buradan mükemmel almalıyız. İlk başta bir hatamız oldu da o kusura bakmasınlar, yani direksiyonu unuttuğum için maalesef. Sor ulan sor. Ulan bu kadar derdin üstüne, bu kadar olumsuzluğun üstüne ilaç gibiydim baba. Ya ama bir muavin de olay değildi. Yavaşla kaptan. Yapar mıyız bilmiyorum. Umarım yaparız. Yani tamam. Tamam. Hızlanmamız, biraz hızlanalım da. Bayağı bir geride, hatta şöyle sola bir geçeyim. Kral önümden çekil. Kaptan fakir iş başında. Bu görevi bitireyim. Bundan sonra artık daha güzel, keyifli geçecek. Şu an biraz pek müsait edelim, fazla konuşamıyorum da onun için. Aranızda anlayanlar vardır büyük ihtimal. Hadi aslanım.
Şöyle baktım. Müsait değil. Tamam. Bundan sonra full kural. Kurallara uyacağız. Şöyle bir bakayım kaç dakika oldu. Oo, bayağı olmuş. Kanki. Bu arada frenleme şiddeti de iyi. Bir dakika göbeğe gireyim. Burada kimse bana karışamaz. Tamam, mükemmelim lan. Bilgisayarda oynuyorum bu arada. Bayağı yorucu be. Yorucu olmaktan çok da şeydir aslında ama. Şöyle gireyim. İlk baştaki kaza bizi biraz bir tık geriye attı da kusura bakmayın be dostlar. Hadi aç dostum. Bunu biz yapacağız. Biz yapalım diyoruz. Çünkü bize ekstradan getirisi olacak. Neredeymiş lan bu? Kaptan fakir bende diyor iş. Diyor sakin olun. Sakiniz kaptan fakir, yavaş. Tamam. Yeşil çık, adamsın. Bize mükemmel dedi. Biraz ilk bölümden sıkıntılıydı. Aa, geçemedim. Neyse, Allah kahretmesin. Evet arkadaşlar, bu bölümü burada bitireyim. İkinci bölüme daha güzel geleceğim. Daha istekli, daha hırslı bir şekilde biraz daha eğlenceli olacak. Bu ilk bölüm tanıtım videosuydu. Kaptan Fakir ve Hikayesi adı altında. Kendinize iyi bakın. Bu arada abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.